Herkese merhaba. Bugünkü dersimizin konusu Segah makamı. Örnek eserlerle başlayalım. İlk örnek eserimiz Solakzade Mehmet Çelebi'ye ait Havi usulünde Segah Peşref. Peşrev'de birinci haneye Segah perdesiyle başlanmış. Segah perdesi etrafında tam perdelerle dolaşıldıktan sonra rast perdesine inilmiş, ardından neva perdesi yakalanmış. Rast segah atlamasından sonra neva perdesine çıkılmış, segahta bir kalış yapılmış. Eviç perdesine bir anda atlandıktan sonra yine tam perdelerle segah perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Buhurizade Itri Efendi'ye ait Ağır Sengin Semai usulünde Segah Ağır Semai. Esere Hüseyni perdesinden neva perdesine inilerek başlanmış, tam perdelerle segah perdesine gelinmiş ve dik kürdi perdesiyle segah'a çıkılmış. Ardından dügah perdesiyle seyre devam edilmiş, neva perdesine kadar çıkılmış ve rast perdesine rast edasıyla bir iniş yapılmış. Segah perdesi bir anda yakalanmış, Irak perdesine kadar inilmiş, ardından yine tam perdelerle neva perdesine çıkılmış. Neva perdesinden gerdaniye perdesine bir anda atlanmış, seyir muhayyer perdesine kadar genişletilmiş, neva perdesine inildikten sonra acem perdesi alınarak segah'a gelinmiş ve cümle bitirilmiş. Bir diğer örnek eserimiz Enfi Hasan Ağa'ya ait Muhammes usulünde Segah Murabba. Murabbaya segah perdesinden başlanmış. Segah perdesi etrafına dolaşıldıktan sonra neva perdesine çıkılmış, oradan tekrar segah'a inilmiş. Dik kürdi perdesiyle segah perdesinde bir kalıştan sonra rast edasıyla rast perdesine gelinmiş. Ardından neva perdesi yakalanmış, gerdaniye perdesine çıkılmış, acem perdesiyle segah perdesine gelinerek orada dik kürdi perdesiyle kalınmış ve cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Nai Osman Dede'ye ait Devri Kebir usulünde Segah Peşref. Peşrev'de birinci haneye segah perdesinden başlanmış, tam perdelerle dolaşılarak dügah perdesine gelinmiş. Ardından yine aynı perdelerle bu defa neva perdesine çıkılmış. Segah perdesi etrafında seyre devam edilmiş. Rast perdesine rast edasıyla inilmiş ve tekrar segah perdesi yakalanmış. Dügah perdesine uşak edasıyla bir inişten sonra yine neva perdesine çıkılmış. Orada ısrarlı kalışlardan sonra seyir Hüseyni ve Eviç perdelerine kadar genişletilmiş. Ardından dik kürdi perdesiyle segah perdesinde kalınarak orada cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Zahariye'ye ait ağır çember usulünde Segah Murabba. Murabbaya segah perdesinden başlanmış. Dik kürdi perdesi alınarak segahta tekrar bir kalıştan sonra neva perdesine çıkılmış. Segah ve dügah perdelerinde kalışlar yapılmış. Ardından segah perdesi etrafında dolaşıldıktan sonra Irak perdesine kadar inilmiş, dik acem aşıran perdesiyle Seyre devam edilmiş ve dügah perdesine çıkılmış. Rast segah perdesinde kalıştan sonra rast perdesine inilmiş, dügah perdesinde kalınmış ve yine neva perdesine çıkılmış. Tekrar rast perdesine inilmiş. Ardından seyir acem perdesine kadar genişletilmiş, Hicaz perdesiyle neva perdesinde bir kalış yapılmış. Hemen ardından çargah perdesi alınmış, dik kürdi perdesiyle segah perdesinde bir kalıştan sonra dügah perdesi alınarak rast perdesine gelinmiş. En sonunda segah perdesinde cümle bitirilmiş. Şimdi de Boncukçu'ya ait ağır çember usulünde segah murabbaya bakalım. Murabbaya dik kürdiden segah perdesine çıkılarak başlanmış. Bir anda neva perdesine atlanmış. Ardından segah perdesine gelinmiş. Segah perdesi etrafında dolaşıldıktan sonra bir anda acem perdesi alınarak tekrar segah perdesine gelinmiş. Yine aynı perde civarında dolaşıldıktan sonra neva perdesine gelinmiş. Bir anda gerdaniye perdesine atlanmış. Acem perdesi kullanılarak neva perdesinde Hicaz perdesiyle bir kalış yapılmış. Ardından tekrar segah perdesi yakalanmış. Seyir yegah perdesine kadar tam perdelerle genişletilmiş. Tekrar segah perdesi civarına çıkılmış ve en sonunda dik kürdi perdesi alınarak segah perdesinde cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Şeyh Mehmet Tulu'ya ait Durak Eferi usulünde segah durak. Durağı segah perdesinden başlanmış, bir anda rast perdesine inilmiş. Dik kürdi perdesi kullanılarak rasta tekrar bir iniş yapılmış ve segah perdesi yakalanmış. Segah perdesinde ısrarlı kalışlardan sonra yine dik kürdi perdesi kullanılarak segah perdesi etrafında dolaşılmış. Aynı seyir hareketi devam ettikten sonra segah perdesine gelinmiş ve orada cümle bitirilmiş. Ebu Bekir Ağa'ya ait segah yürük semayına bakalım. Yürük semaya segah gerdani atlamasıyla başlanmış. Acem perdesi alınarak nevaya inilmiş. Daha sonra muhayyer perdesi yakalanmış. Yine acem perdesiyle bu defa seyir rast perdesine kadar genişletilmiş. Ardından neva perdesi yakalanmış. Rast perdesine tekrar inilmiş. Dik kürdi perdesiyle segah perdesine çıkıldıktan sonra yine aynı perdelerle bu defa rasta inilmiş ve bir anda gerdaniye perdesi yakalanmış. Acem perdesi de kullanılarak neva perdesine gelinmiş. En sonunda dik kürdi perdesiyle segahta kalınarak cümle bitirilmiş. Bir diğer örnek eser Dellalzade İsmail Dede'ye ait Ağır Aksak Semai usulünde segah şarkı. Şarkıya rast acem atlamasıyla başlanmış, ardından dik kürdi perdesi alınarak segah perdesi etrafında dolaşılmış ve gelinmiş segah perdesinde kalınmış. Aynı rast acem atlayışını tekrar göstermiş, rast perdesine kadar inilmiş. Ardından kürdi perdesi alınarak seyir yegah perdesine kadar genişletilmiş. Yukarı çıkarken dik kürdi perdesiyle segah perdesine gelinmiş. Seyir muhayyer perdesine kadar genişletilmiş.
Ardından tam perdelerle neva perdesine gelindikten sonra tekrar muhayyer perdesi yakalanmış. Aşağı inerken bu defa acem perdesi kullanılmış. En sonunda segah perdesinde kalınarak cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Yusuf Paşa'ya ait Devri Kebir usulünde segah peşrev. Peşrevde birinci haneye segah perdesiyle başlanmış. Hemen ardından dik kürdi perdesi alınarak segah perdesine tekrar çıkılmış. Ardından aynı perdelerle rast perdesine inilmiş. Bir anda neva perdesi yakalanmış ve acem perdesi de kullanılarak segah perdesine inilmiş ve o civarda dolaşıldıktan sonra neva perdesine çıkılmış. Neva perdesinden tam perdelerle gerdaniye perdesine çıkıldıktan sonra seyre neva perdesi merkez alınarak devam edilmiş. Acem perdesi alınarak tekrar neva perdesine gelinmiş. Ardından dik kürdi perdesiyle segah perdesine çıkılarak birinci hane bitirilmiş. Mülazime bölümünde yine tam perdelerle neva perdesi merkez alınarak bir seyir gösterilmiş. En sonunda dik kürdi perdesiyle segah perdesinde kalınarak mülazime bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Hacı Arif Bey'e ait Efsat usulünde segah tevşih. Tevşiye neva perdesinden başlanmış, rast perdesine inilmiş, ardından dügah perdesinden ırak perdesine inildikten sonra dik acemaşiran perdesiyle ırak perdesinde bir kalış yapılmış. Segah perdesine çıkılmış, dik kürdi perdesiyle segah perdesinde bir kalış yapılmış. Tekrar neva perdesi yakalanmış. Neva perdesinde ısrarlı kalışlardan sonra bir anda gerdaniye perdesine atlanmış. Aşağı inerken acem perdesi kullanılmış. Segah perdesinde yine dik kürdi perdesi kullanılarak bir kalış yapılmış. Ardından segah perdesi etrafına tam perdelerle seyre devam edilmiş. En sonunda dik kürdi perdesiyle segah çıkılarak orada cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Sinop yöresine ait Sofyan usulünde segah türkü. Türkiye rast perdesinden neva perdesine çıkılarak başlanmış. Neva perdesi etrafına dolaşıldıktan sonra tekrar rast perdesine inilmiş. Aynı seyir hareketi devam ettikten sonra en sonunda segah perdesine gelinmiş ve cümle bitirilmiş. Şimdi de Azerbaycan yöresine ait Yürük Semai usulünde segah Türkiye'ye bakalım. Türkiye çargahtan Hüseyni perdesine bir anda atlanarak başlanmış. Segah perdesi etrafında tam perdelerle dolaşıldıktan sonra dik kürdi perdesiyle segah perdesine gelinmiş. Hüseyni perdesine çıkışlar yapılmış. Ardından tekrar aynı perdelerle segah perdesinde kalınmış. Neva perdesinde bir kalıştan sonra yine segah perdesine inilmiş, dik kürdi perdesiyle segahta kalınarak cümle bitirilmiş. Diğer örnek türkümüz Balıkesir yöresine ait Nim Sofyan usulünde. Türkiye segah perdesinden rast perdesine atlanarak başlanmış, segah perdesi tekrar yakalanmış ve neva perdesine çıkılmış. Muhayyer perdesine tam perdelerle çıkıldıktan sonra tekrar neva perdesine gelinmiş. Aynı seyir hareketiyle sürekli neva perdesinde kalışlardan sonra tekrar muhayyer perdesine kadar çıkılmış ve yine neva perdesine inilmiş, ardından segah perdesine gelinmiş. Bir anda gerdaniye perdesine atlanmış, tekrar segah perdesine gelinmiş.
Hüseyni perdesinde kalışlardan sonra yine seyir muhayyer perdesine kadar genişletilmiş ve tam perdelerle neva perdesine gelinmiş. Oradan segah perdesine inilmiş, en sonunda dik kürdi perdesiyle segahta kalınarak cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Burdur yöresine ait oynak usulünde segah türkü. Türküye neva perdesinden başlanmış. Gerdaniye perdesinden neva perdesine tam perdelerle inildikten sonra seyre segah perdesi merkez alınarak devam edilmiş. Ardından yine neva perdesi yakalanmış, tekrar segah perdesine inilmiş. En sonunda yine segahta kalınarak cümle bitirilmiş. Bir diğer örnek eserimiz Bilecik yöresine ait Çifte Sofyan usulünde segah türkü. Türküye dügah perdesinden başlanmış, neva perdesine çıkılmış. Dügah perdesine tekrar inilip neva perdesine tekrar çıkıldıktan sonra Hüseyni perdesi yakalanmış. Acem perdesiyle segah perdesine gelinmiş. Gerdaniye perdesinde kalışlardan sonra Evç perdesiyle Hüseyni'ye inilmiş. Hemen ardından Acem perdesi kullanılarak Hüseyni perdesi etrafında dolaşılmış ve segah perdesine gelinmiş. Neva perdesi yakalanmış, Acem perdesi alınarak tam perdelerle segah perdesine gelinmiş ve orada cümle bitirilmiş. Şimdi de segah makamı ile ilgili tarifleri gözden geçirelim. Kantemiroğlu tam perdelerin makamından olduğunu, segah perdesini kendine merkez alarak tize doğru segah, çargah, neva ve peste doğru segah, dügah ve rast olmak üzere üç perdeyle kendini gösterdiğini açıklar. Makam tam perdelerle tiz Hüseyniye ve yegah'a kadar genişleyebilir. Seyit Mehmet Emin seyri segah perdesinden başlatmıştır. Önce neva perdesine kadar çıkar ve tekrar segah perdesine iner. Daha sonra muhayyer perdesine kadar gider, tekrar segah'a gelir ve oradan Irak perdesine inerek orada biraz kalır. Ardından segah perdesinde karar verir. Mehmet Emin istenirse makamın tiz nevaya kadar çıkabileceğini yazar. Artin'in verdiği nazari seyir Kantemiroğlu ile benzerlik gösterir. Seyre segah'tan başlamış, segah perdesini merkez alarak neva ile rast perdeleri arasında dolaşmıştır. Nasır Dede, Kantemiroğlu ve Artin gibi segah perdesini merkez almış, önce rasta kadar sonra neva perdesine kadar genişlediğini yazmıştır. Farklı olarak bu defa karar verirken Kürdi perdesini kullanmıştır. Makamın seyri istenirse tiz segah ve yegah perdelerine kadar genişletilebilmektedir. Haşim Bey, Nasır Dede'den biraz daha fazla Kürdi perdesini kullanmıştır. Seyre Kürdi ve segah perdeleriyle başlamış, Gerdaniye ve Rast perdelerine kadar genişledikten sonra Kürdi yedeni ile segah etrafında dolaşmış ve segah perdesinde karar vermiştir. Kazım Uz, Haşim Bey gibi seyre Kürdi ve segah perdeleriyle başlamıştır. Seyri önce Rast perdesine daha sonra Neva perdesine kadar genişletmiş, en sonunda Kürdi perdesini alarak karar vermiştir.
Makam tiz segah ve yegah perdelerine kadar genişleyebilmektedir. Tamburi Cemil Bey, makamın tabi seslerden oluşması sebebiyle donanımda herhangi bir işaretin olmadığını yazar. Seyre segah, kürdi ve rast perdeleriyle başlar. Rast ve tiz segah arasındaki perdeleri kullanır. Cemil Bey, makamın kararında dikletilmiş bir acem perdesinin ve hisar sedalarının katılarak rast ve gerdaniye arasında icra edildiğini yazmaktadır. Arel, segah beşlisinin tiz tarafına bir Hicaz dörtlüsünün katılmasıyla oluştuğunu, çıkıcı olduğunu ve güçlüsünün üçüncü derecede olan neva perdesi olduğunu yazmaktadır. Arel ayrıca Hicaz dörtlüsünün daha çok duraktan aşağı doğru yüründüğü zaman ortaya çıktığını, fakat makamın durağının segah olması yüzünden Hicaz eklenişinin tize doğru yani eviç üzerinde gösterilmesi gerektiğini yazar. Ona göre aksi halde makam Ruhi Irak gibi görünecektir. Arel, seyrin segah ve nevadan başladığını, dizi seslerinde gezdikten sonra segah perdesinde karar verdiğini yazmaktadır. Bunun dışında segah beşlisinin tiz tarafında Hicaz dörtlüsü yerine gerdaniye perdesi üzerinde Buselik dörtlüsünün de kullanıldığını belirtir. Ezgi, segah makamının iki surette kullanıldığını, birincisinin segah beşlisine bir Hicaz dörtlüsünün eklenmesiyle diğerinin segah dörtlüsüne bir ferahnak beşlisinin eklenmesiyle oluştuğunu yazmaktadır. Ona göre bestekarlar bu iki diziyi birbirinden ayırt etmeksizin kullanır. Karadeniz, seyre çoğunlukla segah veya ıskalanın herhangi bir uygun perdesinden başladığını, tiz çargah perdesine kadar genişlediğini, inerken evç yerine acem perdesini aldığını, segah perdesine gelerek orada ısrarlı duruşlar yaptığını yazar. Pes tarafta nim kürdi ve rast perdelerini kullanarak segahta karar verir. Şimdi segah tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Tarifler ve eserler incelendiğinde seyrin birbiriyle örtüştüğü görülmektedir. Bazı kullanılan perdeler dışında düşünce genel itibariyle aynıdır. Kantemiroğlu, Artin, Mehmet Emin tariflerinde Kürdi perdesi bulunmazken sonra gelen nazariyecilerde bu perdenin fazlasıyla kullanıldığı görülmektedir. Bunun dışında segah makamında en çok tartışılan konu Pest Hüseyni yani Dikhisar perdesinin kullanılmasıdır. Kantemiroğlu, Artin, Mehmet Emin, Nasır Dede ve Kazım Us tariflerinde bu perdeden veya Hüseyni perdesinin pes basılması gerektiğinden bahsedilmemiştir. Tamburi Cemil Bey her ne kadar makamın tabi perdelerden oluştuğunu yazsa da tanımında Hüseyni perdesinin pesliğinden bahsetmiştir. Bundan sonra yazılan kitap ve eserlerde de Pest Hüseyni yani Dikhisar perdesinin kullanıldığı görülmektedir. Makam genel itibariyle segah veya civarından seyre başlamaktadır. Acem perdesi de alınarak tam perdelerde dolaşıldıktan sonra segah perdesine karar verilmektedir. Şimdi segah makamı ile ilgili kendi tarifimizi verelim. Segah makamı acem perdesi dışında tam perdelerin oluşturduğu makamlardandır. Seyrine kendi perdesini merkez alarak başlar. Seyir içinde tam perdelerin yanında Kürdi ve acem perdelerini de kullanır. Kürdi perdesi ile segah perdesinde kalışları tercih eder. Tize doğru genişlemelerde evç perdesiyle birlikte acem perdesini de kullanır ve neva perdesinde merkez alarak bu perde üzerinde kalışlar yapar. Daha sonra segah perdesinde Kürdi perdesini kullanarak karar verir.